Stajyer teşvikleri. dokuz Aralık iki bin on altı tarihinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın teşkilat ve görevleri hakkında kanunun hükmünde kararname ile bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanunun elli beşinci maddesiyle üç bin üç yüz sekiz sayılı kanuna eklenen on iki N C madde eklenmişti. Bu madde ile stajyer çalıştıran işverene devlet katkısı gündeme geldi. Bu madde gereği beş Haziran bin dokuz yüz seksen altı tarihli ve üç bin üç yüz sekiz sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'nun on sekizinci maddesi hükümleri uyarınca çıraklık eğitimine devam eden, işletmelerde mesleki eğitim gören, staj ve tamamlayıcı eğitime devam eden öğrencilere, aynı kanunun yirmi beşinci maddesi gereği yapılacak ödemelerin bir kısmının yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli ve dört bin dört yüz kırk yedi sayılı İşsizlik Sigortası Kanunu kapsamında İşsizlik Sigortası Fonu'ndan karşılanmasına ilişkin onaylanmış ve detaylar açıklanmıştır. üç bin üç yüz sekiz sayılı kanunun geçici on ikinci maddesi gereğince, öğrencilere, aynı kanunun yirmi beşinci maddesinin birinci fıkrası kapsamında yapılacak ödemeler asgari ücretin net tutarının yüzde otuzundan az olamaz. Mesleki eğitim görülen işletmede, yirmiden az personel çalışıyor ise ödenebilecek en az ücretin üçte ikisi, yirmi ve üzerinde personel çalışıyor ise, ödenebilecek ücretin en az üçte biri dört bin dört yüz kırk yedi sayılı İşsizlik Sigortası Kanunu elli üçüncü maddesinin üçüncü fıkrasının B bendinin H alt bendi için ayrılan tutardan devlet katkısı olarak ödenir. İşletmeler, öğrenci ile yapılan sözleşmede belirlenen öğrenci adına gönderilecek devlet katkısı tutarını ve işletme payına düşen tutarı, her ayın onuncu gününe kadar, öğrencinin banka hesabına öder. İşletmelerce ödenen devlet katkısı tutarları aynı ayın en geç yirmi beşinci gününe kadar işletmelere ödenir. Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü her okul, ilçe il ile ülke genelinde öğrencilere ödeyeceği toplam ücret tutarlarını tespit ederek ihtiyaç duyulan devlet katkısı tutarlarını belirler. Yükseköğretim kurumları tarafından tespit edilen tutarlar YÖK'e bildirilir. Yükseköğretim Kurulu tarafından da her ay ilgili yükseköğretim kurumlarına aktarılacak toplam devlet katkısı tutarı belirlenir. Devamsızlığı olan, hastalık izninde, raporlu olan öğrencilerin bu günlere karşılık gelen ücretleri ödenmez. Dolayısıyla işveren bu günlerin ücretlerine tekabül eden ücret desteğinden faydalanamaz. Anılan ücretler her türlü vergiden müstesnadır. İşletmeler, öğrenci ile yapılan sözleşmeden belirlenen öğrenci adına gönderilecek devlet katkısı tutarı ve işletme payına düşen tutar, her ayın onuncu gününe kadar öğrencinin banka hesabına ödemekle sorumludur. Destek ödemelerinin alınabilmesi için yapılan ödemeye ait ödeme belgeleri ilgili eğitim kurulan iletilmelidir. Teşekkür ederiz, diğer eğitimlerimizde görüşmek dileğiyle.